Eskişehirsporlara özel bir çağrıda bulunan Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce taraftarı tribünlere davet etti. Eskişehirspor 3. Lig 4. grupta Tire karşısında aldığı galibiyetle şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerliyor. Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce hem takımın başarısını kutladı hem de taraftarlara Karşıyaka maçına destek çağrısı yaptı. Başkan Ünlüce sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Eskişehirspor'umuz 4 maçta 4 galibiyetle şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerliyor. Takım üstüne düşeni yapıyor. Şimdi Eskişehir'e düşen haftaya en az 26 bin taraftarla tribünde olmak, armaya sahip çıkmak. Haydi Eskişehir ifadelerini kullandı. Eskişehirspor 3. Lig 4. grupta 11. hafta sonunda 7 galibiyet, 2 beraberlik ve 2 mağlubiyetle 23 puanda yer alıyor. Lider Belediye Kütahya 28 puanla zirvede bulunurken Karşıyaka 27 puanla ikinci sırada yer alıyor.